Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Şu an karanlık bir yerdeyiz. Neresi burası? Bizim mahalle. Belki özlemişsinizdir, belki özlememişsinizdir. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gece şu an saat kaç? Saat on. O kim? Onlar kim lan? Ha, birileri geliyor.
Yiğit ne yapıyorsun kanka ya?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Görüşemiyoruz.
Ne yapıyorsun kanka?
Keyfen ya.
İyi bu. Sen ne yapıyorsun?
Kanka mahallede bir tane ev var. Çat çut sesler geliyor var ya, öyle bir korkunç ki
Allah Allah.
Acayip değişik sesler çıkıyor.
vallahi billahi ya.
Siz gittiniz mi?
Biz gidemedik kanka, kapının önünden geçtik.
Biz gelemedik, korktuk.
Sana bir şey diyeyim, öyle sesler geliyor ki.
Arkadaşlar diyorlar ki mahallede bir ev varmış. Çok değişik sesler geliyormuş.
Acayip hem de.
Komşular da rahatsız olmuşlar. Ne zamandan beri geliyor ses?
Kanka vallahi biz iki gündür geçiyoruz öyle. E, iki gündür geliyor.
Anladım. Ne yapalım? Girelim mi? Bence de girelim. Nerede ev?
Kanka ileride ya, şurada mı?
Allah Allah.
Ha vallahi.
Yakın bir de ha.
E, yakın ya, o kadar uzak değil.
Gel gidelim. Allah. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani paranormal paranormal bir evmiş. Gidip bakalım. Çok garip mi?
Kanka ben ki var ya o kadar mezarlığa giriyorum. Kanka ben böyle korkmadım ya.
Evet. Ciddi olamazsın ya.
Vallahi billahi.
Burası mı?
Aynen kanka burası.
Allah Allah.
Hı-hı. Gelin bakalım istiyorsan.
Burası direkt mezarlığa bakıyor bu arada arkadaşlar. Manzarası direkt mezarlık yani. Gel bakalım.
Ondan ben titriyorum.
Gel gel, korkma.
Bu bir de kanka.
Heh.
Kapı kilitli, burada anahtarı bir yere koymuşlardır herhalde. Ha.
Kapı kilitli lan.
Hı.
Anahtarı bulmamız lazım.
Dur bakayım bir. Nasıl açacağız burayı? Kapalı burası.
Kanka dur, dur dur buralara koymuşlardır.
Anahtar saklamış mıdır diyorsun? Saklanmış mıdır diyorsun? Bir baksana oralara. Ana anahtar nerede olabilir lan? Dur bakayım. Yok burada.
Aha buldum.
Nerede lan?
Anasını satayım ki buldum.
Orada mı?
Vallahi buldum.
Allah Allah.
Ama şimdi kanka ben bu kapıyı açmam.
Niye?
<laughs> Vallahi açmam, ha sen aç. Bu işleri sen yapıyorsun, sen açacaksın baba.
Ver aç. İbo korkuyor musun?
Ver kapıyı ben açayım, korkmuyorum.
Vallahi.
Valla.
Ben açarım ya.
Tamam.
Arkadaşlar girdik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gir kanka sen. Önden girsen.
Yukarıdan acayip sesler geliyor.
Sesler geliyor lan.
Sesler gelmeye başladı.
Dur.
İbo dur.
Ses, sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar?
Sesler geliyor ya.
Kanka yok yok vallahi yok. Gel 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 kanka gel, boş ver.
Buraya giremeyiz.
Gel kanka boş ver gel. Çok sıkıntılı oğlum. Siz burayı nereden buldunuz lan?
Kanka şimdi sen bana bırak. Gelin arkamdan gelin.
Saçmalama ya kanka, saçmalama.
Gel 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 vallahi. Bir şey olursa gel.
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi. Kanka yapacak bir şey yok.
Gerçek mi kuru sıkı mı?
Kanka kuru sıkıntı taşıyım zaten.
Vallahi.
Kur'an çarpsın gitmem gitmem kanka.
Yavaş.
Mertcan gitme oğlum bak.
Oğlum bu nasıl bir şey ki lan acaba?
Nerede lan? Lan! Oğlum İbo ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız?
Oğlum.
Ben buradayım.
Lan! İbo gel gel dışarı. İbo dışarı çıkalım İbo. Mertcan'ı aldı, Mertcan'ı aldı. Kur'an çarpsın Mertcan'ı aldı, Mertcan'ı aldı.
Mertcan aldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapacağız şimdi?
Oğlum çocuğu aldı lan.
Ne yapacağız?
Kurtarmaya mı gidelim, ne yapalım?
Gidelim.
Vallahi. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum, size yemin ederim. Gel gidelim. İbo sen bilmiyorum da Mertcan kayboldu. Bak silah doğrulttu az önce. Kayboldu amına.
Mertcan odamda. Ama se- artık ses gelmiyor, sesler kesildi.
Evet ses kesildi. Bizi bekliyor bence moruk. Sen bir şey görürsen söyle, tamam mı?
Tamam ben yavaştan gidiyorum, bir şey görürsem söyleyeceğim.
Ananı ne oldu? Orada lan? Orada lan? Ne oldu? Kur'an çarpsın orada, gel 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 gidelim, gel gel gel. Ana ne oldu?
Sesler gelmiyor başladı.
Mertcan iyi misin? Mertcan sesim geliyor mu? Duyuyor musun beni? Mertcan. Oğlum çocuğu bırak lan. Mertcan'ı bırak lan. Ne oldu? İbo gel. İbo gel çıkalım İbo.
Git yavaş ol.
Oğlum sesler var lan.
İstersen önden ben gideyim.
Kanka yok ben giderim.
Tamam dikkatli git. Ses kesildi birazcık.
Ben giderim kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Sesler geliyor. Aha Mertcan lan. Mertcan lan dur ışığı yakayım dur. Bu ışık çalışıyor mudur sence?
Aç bakalım belki çalışıyordur.
Basayım. Basayım bir ışığa. Aha. Oğlum ışık yandı lan, gel gel. Mertcan neredesin lan? Mertcan. Oğlum çocuğa ne olmuş lan? Bayılmış lan. İbo ne yapacağız? Gel gel. Kardeşim kalk kalk kalk. İyi misin? Mertcan iyi misin? Ne oldu lan?
Geldi bir şeyle vurdu ya.
Mertcan baygınlık geçiriyor.
Ne?
Geldi bir şeyle vurdu.
Ciddi olamazsın ya. Kalk kanka kalk gel. Gel kalk. Kalk kanka kalk. Nerede? Nerede?
Bilmiyorum ki var, karanlıktı, ben hiçbir şey görmedim ya.
Işığı yaktık kanka, oranın ışığı varmış. Allah Allah. Burada bir yerde mi acaba?
Mertcan sana, sana ne oldu?
Kanka bilmiyorum ki vallahi sert bir şeyle vurdu.
Arkadaşlar Mertcan'ı burada baygın halde bulduk. Birisi gelmiş vurmuş o gördüğümüz. Sen yeşil saçlı adamı gördün mü burada?
Gördüm çok yeşil taş.
Sende silah vardı. Nerede? Ne yaptı?
Kanka bilmiyorum ki silahı da aldı gitti ya.
Ciddi olamazsın. Patlatmadın mı oğlum bir tane?
Vallahi billahi.
İzin veremedi ha. Şey yapamadın.
Kanka direkt tuttu saldırdı ya.
Uf, arkadaşlar harbi sıkıntı. Harbi sıkıntı.
Ya ben nereden geldim sana dedim ya.
Çok sıkıntı.
Kanka sen dedin yani buraya girelim diye. Kusura bakma Mertcan. Ne yapayım moruk?
Oğlum çıksak mı ya?
Ha şurada bir yer var lan. Niye çıkıyorsunuz oğlum? Gelin bak burada bir yer var. Arkadaşlar burada bir yer buldum. Burası açılıyor mu acaba? Aa açılıyor lan.
Aa lamba söndü.
Lan ne?
Sikiyim.
Lamba mı söndü?
Yiğit gel gidek ya, vallahi gidek.
Kanka sen gel gel.
Ya vallahi gidek ya.
Gel vallahi gel. Aa burası neresi lan? Burası neresi lan? Aa çatı katı arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir yer var. Açtım şu anda şöyle. Mertcan gelin gelin.
Geliyorum kanka.
Orayı bir kapat açayım şöyle.
Oğlum ya ikide bir açılıp açıp kapanıyor ya.
Gel kanka gel. Gel.
Oğlum burası neresi ya? Nereye düştük ya?
Kanka çatı.
Kanka çatı olduğunu görüyorum ama.
Buradan dışarı çıkalım direkt. İbo sen de gel. İbo sen de gel. Kanka kusura bakmayın size de böyle sizi böyle şeylere soktum ya.
Kafana dikkat. Kanka ben kendim yaptım, kendim buldum.
Acaba nerede lan?
Kendimiz yaptık, kendimiz olduk.
Ha, bilmiyorum.
Onları satayım orada lan orada lan. Lan geliyor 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 geliyor. Lan geliyor geliyor. Lan geliyor kapat kapat kapat.
Kapanmıyor, kapanmıyor.
Lan oğlum açacak açacak.
Oğlum tutacağız, ne yapacağız?
Mertcan üstüne otur oğlum üstüne otur Mertcan. Otur üstüne. Oğlum sana bir şey söyle. Açmaya mı çalışıyor? Aç... Arkadaşlar açmaya çalışıyor.
Evet bakın sesler de gelmeye başladı.
Silah da onda ha, bilin.
Sil bir dakika. Silah da mı onda?
Silah da onda.
Es eseri aldı bizden aldı.
Allah Allah. Gelme lan buraya, gelme lan buraya.
Sesler bayağı gelmeye başladı ya.
Oğlum biz ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan?
Ne yapacağız?
Kanka kaçış yeri bul. Buradan direkt kaçalım gidelim.
Kanka nereye kaçacağız buradan?
Ne zıplayacağız
Aşağı mı
Aşağı atlarız.
artık, zıplayacağız.
atlayalım buradan?
Buradan değil, oradan yok mu?
Bilmiyorum ki bakayım.
Oradan da...
Yüksek kanka yüksek.
Siz gidin bakın, ben burayı tutayım.
Ne?
Siz gidin bakın, ben burayı tutayım.
Dur gel bizi arayalım, bu gitsin baksın.
İbo ne yapacağız?
Kamera kadar
Vallahi bilmiyorum, ses sesler gitti şimdi burada.
Ses yok mu daha?
Yok daha gelmiyor ve zorlamıyor kapıyı.
Kapatma kanka. Ay şey açma sakın.
Yok bırakmıyorum, tutuyorum ben.
Tamam ben.
Kanka orayı tut ya.
Ne oldu oğlum?
Yiğit orada, Yiğit.
Nerede lan?
Yiğit vallahi orada lan.
Nerede?
Bak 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 yansıması.
Bakayım.
Yansıması.
Aha Kur'an çarpsın. Bak. Orada.
Oha harbiden orada.
Oğlum. Hareket.
Oğlum orayı niye boş bırakıyorsun?
Ha. Lan oğlum orayı niye boş bırakıyorsun? Orayı niye boş bırakıyorsun? Manyak. Tutun orayı.
Yine buraya geldi.
Burada Yiğit, Yiğit burada Yiğit.
Geldi mi?
Evet yine buraya geldi.
Oraya mı geldi yine?
Evet yine ses çıkarmaya başladı.
Moruk lavuk aşağıda, biz nasıl aşağı ineceğiz?
Ya abi nasıl bir şey düştük ya.
Kur'an çarpsın nasıl bir şey? Lan.
Şşt, oradan da bir ses geldi.
İnanın ne yapacağız bilmiyoruz. Aşağıda lavuk. Bir dakika. Sesler gitti mi?
Evet sesler gitti ve zorlamıyor.
Hala yok mu lan?
Aha bak buradan gel.
Aha burada.
Onları satayım. Oğlum orada lan, orada lan.
Orada.
Orada lan. O kim?
Bak bastır bastır bastır.
Al al gel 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 buraya gel. Onları satayım.
Oha elimi kapıyor.
Ne yapacağız oğlum?
Oğlum ya silahı da kaptırdık.
Silahı da kaptırdık, Kur'an çarpsın.
Hadi basalım.
Or orayı kapatın moruk, kapatın orayı aynen. Elini kapmasın ha, dikkat et İbo. Onunu satayım.
Oha elimi kaptı.
Kanka size tek bir soru soruyorum. Cesareti olan var mı?
Var.
İner, iner miyiz aşağıya?
İneriz.
Aşağıya.
Vallahi bence ineriz.
Kanka ineriz ya.
İnelim lan o zaman.
Evet bence inelim.
Aynen.
İyi kral. Mertcan sen de tamam mısın?
Tamam kanka.
Ama silah var. Ne yapacağız?
Kanka bilmiyorum.
Arkadaşlar bu videoda bir like ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Aşağı iniyoruz. Aç kanka ufaktan.
Dur yavaş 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 yavaş. Gerisi direkt kafasına vur.
Aynen kafasına vur direkt. Bismillahirrahmanirrahim.
İlk kim inecek?
Işık da sönmüş.
İlk kim iniyor?
İlk ben miyim? Yok yok ben iniyorum. Kimse var mı lan burada? Kimse var mı lan? Neredesin? Gel kanka gel, acil gel, acil gel. Korkuyorum, çok korkuyorum moruk. Gelin. Kapat orayı da kanka. Aynen. Kanka çık, acil çık. Çık dışarı çık kanka. Çık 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 çık. Acil çıkalım buradan, acil çıkalım. Hazır kurtulmuşken kanka. Acil çıkalım buradan, acil çıkalım.
Kapıyı kapat.
Kapat kapat kapat.
Yiğit biri koşuyor Yiğit.
Ne? Kanka gel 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 gel.
Kanka biri koşuyor lan.
Gidi. Kim koşuyor oğlum? Kim ko- o kim lan? Oğlum orada biri var lan.
Gitme eyvah dur.
O kim kanka?
Evet orada biri var ya.
Kanka ben kapatıyorum videoyu ya, bu kadar yeter, Kur'an çarpsın. Çok korkmaya başladım ben.
Kanka vallahi ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kusura bakmayın, ben artık gerçekten korkmaya başladım.
Evet ben de çok korkmaya başladım.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.